Günaydın. BBN Finans programı ile karşınızdayız. Ben Tarkan Kaleli, ekonomist Erdal Özel'le birlikte paranın yönünün nereye gidebileceğini konuşuyoruz. Günaydın hocam, nasılsınız?
Günaydın, iyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizdeyiz. İşsizlik verileri açıklandı hocam. Hemen iş gücü istatistiklerine bakalım. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan verileri şöyle bir paylaşalım izleyenlerimizle. Mevsim etkisinden arındırılmış işsizlik oranı %11,2 seviyesinde gerçekleşti. İşsizlik oranı %0,1 puanlık azalışla %11,2 seviyesinde gerçekleşmiş oldu. Bu nasıl değerlendirilir siz tarafından? Ben de diğer tarafta diğer verileri okumaya çalışayım.
Evet, TÜİK'in verilerini yorumlamak oldukça zor oluyor, biliyoruz hep birlikte.
Evet. Kesinlikle.
Burada işsizlik için kurallar belli.
Hı hı.
Son 4 ay içerisinde hiç iş aramamış vesaire gibi pek çok faktör var. Burada önemli olan her zaman söylediğimiz gibi atıl iş gücü rakamına bakmak lazım ve
O da şudur hocam, %22,6.
22,6. Evet, bir düşüş var tahminimce herhalde. Önceki aya göre bir düşüş var mı burada?
Evet. %0,5 puan,
Küçük bir düşüş var. İhracatın arttığı, üretimin biraz daha hareketlendiği,
pardon artmış hocam, öyle söyleyelim. Hı hı.
ihracatın arttığı ve üretimin daha arttığı dönemleri kapsayan verilerde bir miktar iyileşme olduğu söylendi uzun bir zamandan beri ama Türkiye'de işsizlik çok ciddi bir sorun. Sadece rakamdan ibaret bakıyoruz biz olaya ama baktığımızda %22 demek iş gücü içerisinde çok büyük bir rakama tekabül ediyor. Yani %11'lik kısım değil, %22'lik kısmına baktığımızda çok ciddi bir sıkıntı görüyoruz. Toplumun sıkıntıları, sorunları had safhada. Bunu her zaman konuşup dile getiriyoruz. Üzücü bir şekilde ne yazık ki çözülmesi gereken öncelikli konulardan bir tanesi bu işsizlik sorunu. Gelişmekte olan bir ülkede ticari faaliyetlerin, ekonomik aktivitelerin çok yoğun olduğu ülkelerde bu oranın %3-3,5'ların üzerinde olmaması gerekiyor. Ama ne yazık ki Türkiye'de çok ciddi bir sorun. Kayıt dışı işsiz iş çalışma durumu var. Bu oran içerisinde bunu gözlemleyemiyoruz ama bence Türkiye'deki artık sorunun, istihdam sorununun en büyük faktörü ne yazık ki ithal iş gücü. Türkiye'nin ithal iş gücünü devre dışı bırakması gerekiyor artık. Bunun dile getirilmesi gerekiyor, dillendirilmesi gerekiyor. Neyi kastettiğimi herkes çok çok iyi anlıyordur. Ne yazık ki Türkiye, Suriye'deki iç savaşla birlikte yoğun gelen göçle kendi halkının işsiz kalmasına göz yumdu ne yazık ki. Umarım ki bir an evvel bu sorun çözülür, insanların çalışmaya başlaması sağlanır. Ne yazık ki bundan nemalanan, mutlu olan patronların da olduğunu görüyoruz sanayilerde. Türkler çalışmıyor diyerek sürekli yabancı işçi çalıştırıyorlar ama gerekçeye baktığımızda yabancı 1'e çalışıyor, Türk 3 istiyor.
3 alması gerekiyor ama yabancı 1'e razı geliyor. Bu da sigorta yok, kayıt dışı denetimler oluyor.
Ki sigorta da istemiyor.
Yani o kadar çok konu var ki denetimler olmadan önce bunda sorumluluğu olan çok fazla insan var. Gerçekten çok üzücü bir şekilde devlet denetim kararı aldığı zaman daha denetime yola çıkmadan aralarında bir haber mekanizmasıyla önlemler alınıyor. Türkiye'nin işsizlik sorununun çözülmesi için dediğim gibi üretimin artmasından ziyade ithal iş gücünün artık evine gönderilmesi gerekiyor. Bu yapılmadan üzülerek söylüyorum ki bu işsizlik oranları rakamsal olarak inandırıcı değil, onu söyleyeyim. Çok daha fazla olduğunu tahmin ediyoruz ama bunu araştırma şansımız, net bir şekilde ortaya koyma şansımız yok.
Ki hocam şöyle bir durumda, enflasyonun bu kadar yüksek olduğu bir durumda işsiz kalan vatandaşları düşündüğümüz zaman ne kadar işin içinden çıkılmaz bir hale geldiğini görebiliriz durumu.
Haklı olan bir kesim daha var, işverenler. Burada onların da hakkını çok fazla yemeyelim. Bu işsizlik konusunun temeline indiğimiz zaman eğitime kadar gidiyor. Ne yazık ki gidiyor.
Evet, evet.
Yani Türkiye'de 4+4+4 diye bir sistem ortaya atıldığı zaman hepimiz bu Türkiye'de ilerleyen dönemlerde çok ciddi işsizliğe sebep olur. Çünkü özellikle sanayi üretiminde vasıflı personel yetiştiremezsiniz bu şekilde diye uyarılarda bulunduk. Ne yazık ki hiçbir uyarımıza kulak asmadıkları gibi buna da kulak asmamışlardı. Sanayici çalıştıracak insan bulamıyoruz derken insanlar da iş bulamıyoruz diyor. İki tarafın da doğru söylediği bir durum var. Eğitimle başlayan, üretimle, ithalatla devam ettirilecek üzücü bir süreç içerisindeyiz. Ne yazık ki Türkiye'de çok fazla üniversite var. Bu övünülerek anlatılıyor. 260'ın üzerinde bildiğim kadarıyla üniversite var. Sürekli mezun veriyorlar. Sürekli iş olmadığı halde diplomalı işsizler ordusu ortaya salınıyor. Önceden doktor, avukat, mühendis dendiği zaman önünde ceket iliklenirdi, saygı duyulurdu bu insanlara ama ne yazık ki hepsi dışarıda birer işsiz olarak çalışmaya devam ediyor. Bu rakam içerisindeki bir konuya daha dikkat çekelim. Sigortalı bir iş yapan, asgari ücretle çalışan ancak çok farklı bir bölümden eğitim alıp eğitim hayatını o bölümlerde bitirmiş insanların gidip garsonluk yaptığını, mağazalarda satış personeli olarak çalıştığını da görüyoruz. Onlar da işsizler sınıfında değil. Bence işsizlik konusu çok derinlemesine konuşulması gerekiyor.
Aslında bu da birebir aslında eğitimle bağlantılı. Çünkü biraz önce bahsettiğiniz o üniversitelerin yapılmasıyla hedeflenen şey aslında oradaki ilçelerin, şehirlerin hem ekonomik anlamda gelişimini sağlamak hem vatandaşların eğitimini artırmaktı. Ancak bu tam tersi etkiye sebep oldu. Çünkü oradan çıkan insanlar işsiz kaldı. Yani kendi mesleklerini yapamayacak hale geldiler. Çünkü istihdam alanı bulamadılar.
Şöyle bir örnek verelim. Hatırlayın, Türkiye'de özel hastanelerin artık SGK tarafından desteklenmeye başlandığı süreçle birlikte yoğun bir şekilde özel hastaneler kuruldu, MR görüntüleme merkezleri vesaire, fizik tedavi merkezleri, pek çok sağlık kuruluşu kuruldu.
Bu dönemde neler yapıldı? Paralı özel sağlık liseleri kuruldu. Herkes binlerce lira para dökerek çocuklarını buraya gönderdi ve sağlık liselerinden mezun etti. Şimdi dışarıda binlerce diplomalı hemşire, binlerce diplomalı fizik tedavi uzmanı vesaire sağlık bölümünden mezun olmuş işsiz insan var. Biz de halk olarak da bazı şeylerde hücum etmememiz gerekiyor. Yani burada böyle bir fırsat var. İşsizlik sorununu çözdük. Buradan mezun olursam ben kesinlikle iş bulurum ya da benim çocuğum kesinlikle iş bulur görüşüyle yeni başlamış bir furyaya hepimiz birden hücum ediyoruz. Ne yazık ki sonuçta buraya geliyor. Tabii ki buradaki devlet suçludur. Eğitim sistemini belirleyen devlettir. Ben her zaman söylüyorum, özel okullara karşı bir insanım. Sosyal devletlerde eğitim devlet tarafından verilir.
Kesinlikle, evet.
Özel hastanelere de karşıyım. Biz vergi ödüyoruz ama hastaneye gitmek için özel hastaneye gitmek zorunda kalıyoruz. Çocuğumuzu özel okullara gönderiyoruz. Yoldan geçmek için para veriyoruz. Her şeye para veriyoruz. Hatta daha da abarttılar olayı. Bir işiniz oluyor, yol kenarına arabayı bırakıyorsunuz. Geri döndüğünüzde elinde cihazla bir adam şu kadar borcunuz var diye önüne geliyor. Yani vergisini ödediğim yoldan bile para alır hale geldiler. Bence devletin bu özelleştirme olayını ne yazık ki çok fazla abarttığını düşünüyorum. Bunu da hepimiz elektrik konusunda görüyoruz. Isparta'da yaşananlar gün gibi ortada. Özelleştirmenin getirdiği sonuç bizi budur.
Aslında en temel sorunlardan biri ve bunun üzerine gidilmesi gerekiyor. Yıllardan beri aslında bunun eleştirisi yapıldı. Özelleştirmenin önüne geçin. Tamamen devlet kontrolünde olmasın bütün şirketler veya alanlar, hizmetler ama belli başlı noktalarda özelleştirmenin önüne geçin diye eleştiriler de vardı. Sanırım tam da bundan bahsediyorsunuz.
Evet, 1994 yılları civarında olması gerekiyor. Yanlış hatırlıyorum. Yaşım çok küçüktü ama canlı canlı yaşadığım, birebir hatırladığım olaylar. Telekomünikasyon hizmetlerinin özelleştirilmesiyle Çiller zamanında başlamış bir süreçti bu. Bu özelleştirme neden yapılır? Devlet elindeki hazır kurumu siz parayı toplayın diye özelleştirme yapıyor şu anda. Elektrikte, doğalgazda hepsinde görüyoruz. Devlet kuruyor, sonra bir özel şirkete veriyor. Onlar sadece para topluyorlar. Ama özelleştirmede altyapı yatırımı yapın diye yapılır özelleştirme. Ben kurdum bu tesisi, siz bunu geliştirin, altyapı hizmetlerini daha ileri noktaya taşıyın ve ben orada vergimi ödeyin diye yapılması gerekirken mevcutta hali hazırda para toplanan bir kurum özel bir şirkete satıldı ve onlar sadece para alıyorlar ve hiçbir şekilde hizmet vermiyorlar. Otoyollarda da gördük. Bunu İstanbul'da da yaşadık. Kuzey otoyollarında yaşananlar ortadadır. Her ne kadar İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı suçlasalar da bence suçlu olan Ulaştırma Bakanlığı'dır. Kuzey Ormanlarının içine yapılmış havaalanını herkes gördü. Uçaklar iniş yapamadı. Uyarılara rağmen yapılmış milyarlarca euro para dökülmüş bir havaalanında kötü hava koşullarında uçaklar inemiyor. Demek ki siz bir şeyleri yaparken, özelleştirirken, yatırım adı altındaki yatırımlara girerken bir şeyleri önceden hesaplamıyorsunuz anlamına geliyor. Ben Isparta'daki vatandaşlara buradan geçmiş olsun diyorum. 4 gün şu soğuk ortamda çok uzun bir süre gerçekten hayatlarının en zor günlerini geçirdiklerine eminim. Hepimizin başına gelebilir. Çünkü hiçbirimizin evinde bir soba kurup da kömür, odun yakma imkanı yok. Bu yasalara da aykırı artık. Bugün bir elektrik kesintisi olsa hepimiz aynı şeyi yaşayacağız.
Karanlığa gömüldüler bildiğimiz evet.
Kesinlikle. Bakın işsizlik konusundan nerelere geliyoruz? Yani o yüzden dedim çok derinlemesine bir konu.
Kesinlikle.
Eğitimle başlayıp bugünlere kadar getiren bir konu. Yanlış süreçlerde gelindi. Yanlışlar yapıla yapıla gelindi. Temeli yanlış atılmış bir sistemin üzerine biz bina dikmeye devam etmeye çalışıyoruz. Ama gerçekten bazen kelimelerin yetersiz olduğu yerlere geliyoruz. Dün biz burada yayınımızda bir gönderme yaptık aslında. Burada amacımızın ne olduğunu da herkes çok çok iyi anlamıştır. Ama eve gittiğim zaman ya da işime gittiğim zaman baktığımda bu sefer farklı bir bürokrattan ya da farklı bir kurumun başındaki kişiden yine halka dalga geçercesine tavsiyeler geldiğini görüyoruz. Evinizde atletle dolaşmayın diyorlar. Yani inanın halkın artık böyle gırtlağına kadar gelmiş konumda. Herkes isyanlarda, herkes geçinemiyoruz derdinde. Türkiye'de şunu anlasın artık. Hem halk anlasın, çünkü halkın içinde de bir kitle var. Ne yazık ki bunu anlamıyorlar. Biz bu ülkenin sahibiyiz. Türkiye Cumhuriyeti'nin sahibi biziz ve bu ülkenin imkanlarından fazla fazla faydalanmak istiyoruz. Yani bizim hakkımız bu. Açlıkla kıyaslanmasın, açlıkla sınırlanmasın artık bazı şeyler. Karnınız tok, var mı açlıktan ölen? Ya yok açlıktan ölen de bu mudur? Kriter bu mudur yani? Bu ülkenin gayri safi milli hasılası ortada. Her şey ortada. Biz artık beton görmek istemiyoruz. Biz artık köprü görmek istemiyoruz. Yol, tünel, bunların ortaya konulduğu süreçleri görmek istemiyoruz. Ben o yolu kullanamadıktan sonra, o yoldan geçemedikten sonra bunun var olup olmamasının hiçbir kıymeti yok.
Evet. Çok teşekkür ederim. Aslında işsizlik verilerini şöyle geniş çaplı özetlemiş olduk ve değerlendirmenizi almış oldum. Hemen tablomuza geçelim hocam. Şöyle bir vaktimiz de daraldı. Dolar kuruna bakalım. Dolar kuru 13.59 iken 13.57'ye gerilemiş oldu ve Euro tarafında da benzer bir hareketlilik söz konusu. 15.49 iken 15.52 iken 15.49'a gelmiş ve parite tarafında 1.14.22 görüyoruz. Dolar endeksi 95,589 ve ABD 10 yıllıklarında 1.92 seviyesi hakim. Ons altın tarafına bakalım ve yükseliş trendi devam mı edecek sorusunu hala gündemde tutalım. 1833 dolardan işlem görüyor ve gram altın tarafında yine buradaki yükseliş yansımış gibi gözüküyor. 800 liradan işlem görüyor gram altın. Brent petrol tarafında 90,45 dolar gözüküyor ve aslında bir süredir bu dolaylarda duruyor. Brent petrol ne yöne gideceğini size soracağım. Sterlin tarafında 18.37'yi görüyoruz ve BIST 100 2042'nin üzerine atacak mı yoksa geri mi çekilecek, 2000'in altına mı gelecek? Bugün sizden dinleyeceğim. Bitcoin tarafında 43.872 dolar seviyelerini görmek mümkün. Aslında düne benzer bir durum söz konusu. Bitcoin'de de yatay seyir devam edecek. Tabii hemen şöyle bir değerlendirmenizi alayım hocam. Neler bekliyorsunuz hem Türkiye tarafından hem de dünya açısından?
Kısmen TL'yi de kapsayan, çünkü TL'ye etki edecek diğer faktörler de var. Ama geri kalan Euro konusu, altın, Bitcoin veya petrol konularında şu anda bugün Amerika'dan gelecek tüketici fiyat endeksleri verisel anlamda dikkat edeceğimiz konu. Bir diğeri de Ukrayna konusu. Ne yazık ki üzeri de sürekli yeni konular aktarılıyor. Taraflar geri adım atmıyor. Özellikle Rusya tarafı doğalgazla alakalı, enerjiyle alakalı gücünü masaya koymuş durumda ve istediğini yaptırmak için elinden geleni yapacağını göz ardı etmiyor. Tabii Amerika tarafı da biraz kışkırtıcı davranıyor bu konuda. Avrupa Birliği biraz sakinleştirici tavırlar sergilese bile bu gerilim devam ettikçe ne altında bir düşüş görürüz, ne Bitcoin'de ne de petrolde bir düşüş görürüz. Bunların trendinin hepsinin yukarı çıkacağını, Amerika'dan gelecek enflasyon verilerinden ziyade Rusya-NATO geriliminden kaynaklı olduğunu rahatça söyleyebiliriz. Yani yönümüz hep yukarı doğru olacaktır. TL'yi ayrı tuttum burada. Şu anda TL'nin belli bir noktada sabit kalma sebebi aslında Merkez Bankası'nın ve Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yeni ekonomi modeliyle alakalı yaptıkları girişimler içinde gizli. Altınla ilgili olan da altınla ilgili korumalı mevduat hesabı da devreye girecek.
Cumartesi günü herhalde Bakan Nebati açıklamalarda bulunarak bunu devreye sokacaklar.
Evet, Reeskont kredileriyle ilgili yeni girişimler oldu. Reeskont kredilerinde uygun faizli krediler sunulacak ihracatçıya %9 civarlarında bir fonlamayla, ama onun içinde koşullar getirildi. 1 Nisan'a kadar zannedersem, yanlış söylemek de istemiyorum ama 1 Nisan diye hatırlıyorum. 1 Nisan'a kadar %10, 1 Nisan'dan sonra %20'lik kısımlarının yine TL'ye çevrilme zorunluluğu var reeskont kredilerinde. Yani Merkez Bankası tarafı döviz açığını bu şekilde kapatmak için yoğun bir mücadele veriyor. Bakan Nebati de şu an Londra'da görüşmelerini devam ettiriyor. Çok iyi geçtiğini gözlemlemek mümkün değil. Söylemlerden kaynaklı değil. Biraz daha Sayın Nebati'nin vücut dilinden söylüyorum. Çünkü onun o enerjik tavrına ülke olarak hepimiz alıştık. Bunu kendisi de dile getiriyordu. Gözlerimdeki ışığı görüyorsunuz, içim kıpır kıpır gibi cümleler kuruyordu. Ama bu basın toplantılarında, özellikle bilgilendirme toplantılarında bakandan biz bu enerjiyi görmüyoruz.
Gözlerindeki ışıltıyı göremediniz mi hocam?
Göremiyoruz ve kurduğu cümleler de enteresandı. Buna hiçbirimiz anlam veremedik. Avrupalı yatırımcılara Türkiye'deki enflasyon kültürel sebeplerden kaynaklı, siz bunu anlamazsınız demiş. Yani bu şekilde nasıl yatırımcı ikna edeceklerini de merak ediyoruz. İlerleyen günlerde Göreceğimizi düşünüyorum. Umarım ki başarılı olurlar. Yatırımcıyı Türkiye'ye çekmeyi başarırlar. Ama her zaman söylüyoruz, siz yabancı yatırımcıyı bu ülkeye hem sıcak para anlamında hem kalıcı yatırım anlamında çekmek istiyorsanız bizim bu aralarda konuştuğumuz şeyleri antipatik görmeyip bizi hainlikle suçlamak yerine söylediklerimizdeki doğruluk paylarına bakın. Siz ülkenizde demokrasiyi, adaleti sağlayacaksınız. Halkın sesini duyacaksınız. Buna göre önlemler alacaksınız ve hatalarda geri adım atmasını da bileceksiniz. Yani bu ülkeyi elbette ki bir hükümet yönetecek. Bu A partisi, B partisi benim için hiç önemli değil. Benim için önemli olan halk için ne yaptıklarıdır. O yüzden hata yapmışsanız, halk da sizin arkanızda duruyorsa biraz daha geri adım atarak bazı şeyleri düzeltmeniz gerekiyor. İşsizlik rakamlarını TÜİK'in bu seviyede göstermesi ya da çalışmak istemeyen kesim diye ikinci bir veri türetmeniz bu ülkede %22'nin üzerinde işsizlik olduğu gerçeğini ortadan kaldırmıyor. Bir şekilde artık bu ülkenin refahı için bir şeyler yapmanız gerekiyor. Londra'dan gelecek bir kaynak olur ise doların 14 liranın altında durma serüveni biraz daha devam eder. Ama ben bir şeye takıldığım zaman üst üste her gün söylüyorum. Yine söyleyeceğim çünkü çok kritik olduğunu söylüyorum. Mart ayı TL için kritik bir ay. Eğer ki Londra temasları sonuç vermezse Nisan ayında dövizde çok farklı noktalar görebiliriz. Eskiye dönebiliriz, yakın geçmişe dönebiliriz.
Yani 18 liraları görebilir mi?
Üzerlerine de gitme ihtimali güçlü. Ben şu anda her ne kadar Sayın Kavcıoğlu'nun da açıklamaları var. Serbest piyasayı desteklemeye devam edeceğiz, müdahale etmeyeceğiz diye ama enstrümanlarla müdahale ettiğini Merkez Bankası'nın hepimiz biliyoruz. En sonunda reeskont kredileriyle müdahale edilmeye başlandı. İhracatçıların Merkez Bankası'na satılmak üzere gelen dövizin %25'ini tutmaları zorunluluğu bile aslında TL'nin 14 liranın altında kalmasının sebebini ortaya koyuyor. Ama bu bir noktaya kadar. Bir noktadan sonra kontrol kaçabilir ve kötü noktalara gidebilir. Yakın geleceğe göre programlar yerine ben 3 yıl, 5 yıllık hatta 10 yıl vadeli ekonomik politikaların bir an önce kurulması gerektiğini düşünüyorum. Yoksa kısa vadeli çözümler 18, 20, 22 liraları da gördüğümüz zaman hiç kimse şaşırmasın. Bunu daha önceleri söyledik, o noktalara geldi. Şimdi umarım gelmez diyerek yine dile getiriyorum. Yani 20-22 liraları görmemiz Nisan ayında sürpriz olmaz bu şekilde devam ederse.
Kesinlikle. Aslında bu yıkıcı bir eleştiri değil, bu felaket tellallığı değil. Aslında ekonomi yönetimine bir uyarıda bulunuyorsunuz. Mart ayına kadar bu gidiş evet bu şekilde devam edebilir ama Mart ayından sonra bu gidişi tutamayabiliriz Diyorsunuz ve önlem alınması gerektiğini söylüyorsunuz. Çok önemli bir uyarı. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Süreyi biraz zorlayacağım. Belki yönetmenimizi de kızdıracağım ama güven her şeyden önemli.
Tabii.
Sayın Bakan'ın kardeşinin mikrofona kötü niyetli olduğunu düşünmüyorum. Ama faiz kararıyla alakalı fikir beyan etmesi bile aslında yabancı yatırımcı için bir risktir.
Kesinlikle.
Çok dikkat edilmesi gerekiyor. Amatör davranışlar bunlar. Profesyonelliğe davet ediyorum.
Kesinlikle. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Evet, böylelikle BBN Finans programının bugünlük sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte saatlerimiz onu gösterdiğinde burada olacağız. Hoşça kalın.